Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuncağın kutu açılımını yapacağız. Hemen lafı uzatmadan kutuyu açmaya başlıyorum. Bantları kesiyoruz öncelikle. Sonra da kutuyu direkt olarak açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Oo, çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bakalım daha var mı? Bir tane daha çıktı. Bakalım başka var mı? Başka yok. Bu kadar. Kutuyu alıyoruz diyordum. Yanlışlıkla elim kameraya çarptı. Video durdu arkadaşlar. Kutuyu çöpe yolluyoruz ve hemen ürünlerimizin kutusunu açıyoruz. Nereden açılıyor bu da bir türlü bulamadım. Heh, buldum sonunda. Şimdi hemen şişirip size gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şişirdim. Ürün bayağı uzun süredir depoda kaldığı için ya da güneşte beklediği için birazcık buruşuk. Ama bu suya koyunca zamanla düzelecektir. Şimdi öbürünü açalım. Bu da bunun kardeşi olsun diye aldım. Nereden açılıyor bu? Tamam. Şimdi hemen bunu da şişirip size göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu şişirince anladım ki depoyla ilgili değilmiş. Bunun kuyruğu olduğu için düzgün üfleyemedim. Şimdi bunu bir daha şişirmeyi deneyeceğim. Bakalım düzgün olunca nasıl gözüküyormuş. Oo arkadaşlar, gerçekten sorun bendeymiş. Boş yere depoya, güneşe falan iftira attık. Şimdi diğer ürünlerimizi açalım. Bu küçük tatlış ürünlerin kutusunu açalım. Oo, şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Bu bir kalem tıraş. Buradan kaleminizi açıyorsunuz. Çöpü de penguenin içine doluyor. Çöpü boşaltmak istediğinizde de böyle ikiye bölüp çöpü boşaltabiliyorsunuz. Burada da beyaz renklisi var. Bunu da inceleyelim. Uy, bu daha tatlıymış arkadaşlar. Bayağı tozlu ama. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sizlerle birlikte yeni aldığımız ürünleri inceledik. Bunlarla çok güzel videolar da gelecek umarız. Bunlarla çektiğimiz güzel videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.